Merhaba arkadaşlar. OffNight Store sponsorluğunda gerçekleşecek olan beş yüz T L ödüllü P U B G Mobile turnuvasının üçüncü günü i-, i-, ikinci maçındayız. E, bu maçı sizinle abimle beraber sunmaya çalışacağız. Keyifli izlemeler.
İnşallah beğenirsiniz. Bu arada Military bayağı bir kişi alacak.
Military bugün inen olacak herhalde.
Aynen iki ekip Military'e iniyor.
Üçüncü ekip de mi iniyor Military'e? Dördüncü ekip de mi iniyor?
Dört ekip, dört ekip Military'de şu an. Military karşılayacak vaziyet alın.
Bunlar acaba e, bunlar lobide kendi arasında konuşup Military'e mi davet etti birbirlerini?
Pa- Bu arada Çelebi aşireti uzaklaştı onlardan. dört, üç grubu görünce arkasında.
Aynen.
<laughs> Ben de olsam kaçardım yani.
Aynen. E, bence ekipler burada çatışmayacak.
Valla çatışacak.
Dedim ki herkes C'yi mi alıyor?
Çabuk C, C'dekileri alsana bir.
Tamam, almadılar.
dokuzu al, dokuzu, dokuzu ya.
Herkes farklı yer aldı.
C'lere bir grup.
Sanırım birkaç dakika
dokuzda on iki.
burayı izleyeceğiz.
Yani ortalama üç dakika içinde dokuz ya da on ikinci ekip bitecek.
Sportes, A yirmi bir ve Nane Tendure ekibi.
Bir de Nane Tendure. Nane Tendure idolümden bir taneleriydi. Nane Tendure ekibi favorimlerden bir tanesiydi.
Bu arada Sportes ekibi oynuyor mu? Sportes ekibi bayağı yakın. Sanırım oyuncular artık ee, hash almayı oynayacak. Bu arada başka aynı yere inen oldu mu diye bakıyorum. Pochinki'ye de iniyorlar.
Pochinki'yi de iki ekip alıyor.
Dux ekibiyle e, Asil ekibi Pochinki'de. School'da birbirine yakın ekipler var. Sanırım Georgopol'u alacak. Botlar ekibi. Evet, çatışma sesleri aldık. Ee, A yirmi bir ekibi kuleyi alacak.
Kule oynayanlar var.
Sportes ekibi de burada.
Sportes geri çekildi sanki. Aynen.
Aynen.
Bu arada
Aslında bu e, küçük hangarları lootlayıp geri gitti herhalde.
elli kişi başlamıştık oyuna sanki.
Oyunda ölen yok galiba. Ölen var. Dux Whiskey.
Whiskey. Whiskey ekibi nerede?
Pochinki'de.
Dux ekibini üç, üç kişi bırakmışlar.
Eskral birini daha baydı.
Eskral Mi Ela'yı indirdi.
Ela. Ela'yı indirdi.
Bu arada üç kişi e, kuleyi almak çok mantıklı bir, bir hamle mi derken iki, iki baygın aldı.
Eskral Rıdo'yu da aldı. Uzaklaşmaya çalışırken aldılar onları bu arada.
Aynen. Kaçırtmıyorlar.
İnfazı da, infazın canı yüzde on. Bu arada infaz arkadaşlarını alabilecek mi oradan?
İnfazın on canı var.
İki sis.
Çok zor, çok zor.
İki sis lazım ona. Onları kendine çekmesi lazım. Onlara asla gidemez zaten o.
Ah be infaz.
Kit de basmıyor. Kit bastı mı acaba? İnfaz bassana. Kit de basamıyor. Kiti yok mu acaba?
Hayır. Kiti yok herhalde.
Kiti yokmuş bence. Selo onlar oynayacak herhalde.
Felon ne yapacak? Ben olsam iki kişi yoluma devam etmeye çalışırdım.
Ela Selo'ya oynuyor.
Ela oynuyor bu arada.
Burada da infaz oynadı ama bu arada Murat soldan açılıyor.
Span Dux ekibinden Bad Boy indirdi. İç içe girmişler. Dux ekibini de izlememiz lazım.
Kesinlikle.
Asil ekibi A, Asil ekibi rushlıyor.
Çünkü aynı evdeler.
üç kişi.
Bu arada dört kişi bayıldılar dost.
Dux Baron'u
Boran'ı, Boran, Boran'ı kaldırdılar bu arada. Boran yazdırdılar bu arada.
psikopat sanırım uzaklaşıp e,
K S aldı. Psikopat tek mi kaldı orada? Yo, iki, bir arkadaş da, iki arkadaş da, bir arkadaş daha var.
aynen. Hayır.
Var var daha. Onu da baymışlar mı? Yo, baymamışlar. Yoksa baygın baygın.
Bad Boy da baygın. Aynen.
Bad Boy'u da yazabilecekler.
Dux ekibi gayet on numara bir hareket yaptı. Hemen Sosnovka'ya bakalım.
Burada.
Cihaz abi.
Selo'yu indirdi bu arada.
İlham dedi o. Ama ne bu?
Mi Ela. Pardon, Only Ela. Selo'yu bitirmeye çalışacaklar. Selo'yu bitirdiler bu arada. Nane Tenduri onu bitirdi.
Nane Tendür ekibi.
Nane Tenduri ekibi onu bitirdi. Hemen Şer- Şerif'e geçiyorum.
Hak yenin amına koyayım.
Şerif Raş'a çıkmış orada. Ela lootluyor onu şu an. Poyraz da orada. Komando da orada. Arkalarından gelen ekibi bilmiyorlar bu arada. Gördüler ve bir sprey daha, bir komando birini daha aldı orada. Komando infaz bayılttı orada. Bu arada Rıdo'yu tavalıyorlar. İnfaz ekibinden. Rıdo'yu tavayla bitirdi. Ayrı birden başka biri. Karla yazmayı başar yazmayı başaracak mı?
Çok iyi ya. Çok iyi.
Yaz, evet yazdılar. Asil grubu onu da baz aldılar.
Kilo he ya. Sonra bina sıçma deme ya.
Mi Ela oradan kaçarak gidiyor.
Şey oyna ya. Bu şey oyun, şey oyun. Tamam, torna torna kurmuş adam haklı.
Haber bana. Bunlar turnuva ya online
Amerikan denge kapattı. Bu arada e, Nane Tenduri ekibiyle
Çok yakın bu arada. Kaçıyor ama.
A yirmi bir ekibi mi yakın?
Ahmet. Aynen.
Aynen.
Ahmet'e birkaç sprey denemesi Ahmet'in canını azaltmaya başladılar.
Nane Tenduri ekibi burada. Yargı dağıtıyor.
Yargıda attı resmen. İki gibi de buradan kovdu. Başka çatışma var. Çatışmaya dön.
Herhalde A yirmi bir ekibine sıktılar.
Hmm.
A yirmi bir ekibi uzaklaştı.
Bu arada
Çelebi aşireti OffNight ekibiyle karşılaşabilir.
Çelebi aşiretiyle her an karşılaşabilir hatta.
Asil ekibiyle Rafamuba da karşılaşabilir. Birbirine yakın ekipler görüyoruz. Bu arada Alfa ekibi airdrop alıyor. Ahmet yirmi bir ekibi
Çok yakın.
Toki'lerde on üç B ekibine yakın.
Tabii <clears throat> airdrop alınmış.
Airdrop alınmış bu arada. Diğer airdrop'ta ne var? A U G var.
A U üç set var. Şu üç setler oyun kaderini değiştiriyor.
Asil ekibi Rafamuba ekibiyle karşılaştı. Korktuğumuz oldu. Rafamuba ekibi başlıyor bu arada.
Sipan Ramsey'i aldı.
İndirdiler, indirdiler Ramzi'yi.
Bitirebilecek mi?
Baver'i oynuyorlar.
Ramsey bitirmedi orada. Baveri de bayıldı.
Baver'i de baydılar.
Aldı Musa. Musa tek mi kaldı?
Musa kaldı.
Aynen. Musa kaçarak uzaklaşıyor onlardan.
Musa araba da vardı.
Bu arada Enki onu görüyor mu acaba? Yok, Enki onu görmüyor.
Hayır. Fark etmediler Musa'yı.
Musa yattı çimlere. Sipan onu arıyorlar.
Musa'yı görmeleri imkansız.
Ramsey, Ramsey'i bitirmediler. Oynasınlar diye. Arkadaş oynasın diye.
Aynen.
Onu yem olarak kullandılar orada. Ramsey de soğukkanlılıkla arkadaşını çağırmıyor herhalde.
Bilerek öldürmüyorlar bu arada.
Musa baysa bitirecek direkt bir kill, kill de kill'dir. Alır yani.
Asil ekibi birlikte oynuyor bu arada hep. Dip dibe oynuyor hep.
Ramsey'i de bitirdi Sipan. Dört kişi açıkta arkadaşını arıyorlar. Alır mı? Alabilir Sipan aslında ama. Sipan arabayla. Düz gitse ezer ha.
Aynen. Düz gitseydi ezerdi.
Düz gitse ezer.
<laughs>
Bu arada Sipan dördüncü kişi arıyor.
Bunu bulması im- imkansız diye düşünüyorum.
Bulabilir mi acaba? Bulabilir aslında dönerse. Bak şu an dönseydi sağa bulurdu. Onun burada olduğunu tahmin ediyor aslında.
Küçük bir ihtimal ya. Çok küçük bir ihtimal.
Dönsene biraz bize. Bak şu an yakınından da geçiyor ama görmüyor, yatmış yere.
Vazgeçtiler herhalde. Altı leşle yolunda yollarına devam edecekler.
Altı leş mi aldılar bunlar?
Galiba. Diğer iki tane kişi bölge kişi aynı. Altı leş.
yedinci Musa hala yatmış pozisyonda. Gösterecek değil herhalde.
Bence gayet mantıklı yatması.
Bu arada kaskı da yok. Kaskı bir.
Başka birbirine yakın oyuncu var mı?
Bu arada Off Night'la Dux çok uzak.
Karşılaşmaz diye düşünüyorum.
Aynen.
dokuz bir kişi ve iki kişi.
Bu arada e, Sredun Çelebi aşireti de yakınlarından geçiyordu ama geçmişler görmemişler herhalde.
Çelebi Aşireti. Aynen. Çelebi Aşireti Pochinki oynamış.
Yakın ekip var mı birbirine? Yok.
Pers ekibi airdrop alıyor.
Airdrop alıyor Pers ekibi. A V M.
A V M var. on numara. Asil ekibi A yirmi bir Musa'yı saldı.
Saldı orada. Sil hiç riske girmedi orada.
Bomba atıldı.
Kendi aralarında birbirlerine bomba atıyorlar herhalde Pers ekibi.
Hayır, galiba airdrop'a indirmek için.
Airdrop'a bomba atıyorlar bu arada, doğru. Ve A V M'yi kim çekiyor? A V M'yi Salih mi çekti acaba? Salih çekti herhalde A V M'yi. Aynen Salih çekti.
A V M oyunun çok önemli faktörü. En iyi keskin nişancı kullanana A V M verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Off Night'ta iki oyuncu katılmış. Enes B yirmi bir Yakup yok herhalde. Gelememişler. üç üç kaskı var Doğan'ın. Mahfuz'un kaskı da yeleği de bir. Bu arada Çelebi aşiretiyle on üçüncü takım her an birbirine girebilir. Çok yakın birbirlerine. on üçüncü takıma giriyorum hemen. Kiliseyi almışlar. Kiliseden Poçinki'ye bakıyorlar. Poçinki'de adam var mı diye. Görür gibi oldu sanki. Aynen gördü birini. Hamo gördü birini orada. Deneyecek mi? Risk alacak mı acaba? Hamo Mami'yi gördü. Bu arada üç grup. dokuzuncu takım da orada. dokuzuncu takım daha yakın. Onlar birbirine girebilir. Hepsi çatıya almış şu an. Nane Tenduri'den Şerif'i baydılar. Sipon birini baydı orada. on dördüncü on üçüncü takım arkadan tepesine çıkacak acaba? Aynen öyle gözüküyor. Bu arada on ikinci takım da ora, ora, onlara yaklaştı arkadan. dokuzuncu takım alabilir on, her an.
Bir de çok güzel. Ne olacak?
O Merhas birini baydı sanki. Ahmet baymış. Ahmet Onleylay'ı baydı. Merhas Poyraz'a deneme. Bu arada Poçinki kaynıyor şu an. Eve bir bomba. Bomba can alır mı? Bu arada Onleylay'ı da yazmamışlar herhalde. Evet.
Asil ekibini bitirdiler. Yoksa Asil ekibinden sadece Yemek sesi düşürdüler. Ahmet'i bitirmişler.
Ancak infazlarsın lan bot.
Murat'a geçiyorum hemen. Kürdo'yu bitirmişler. Murat kitini basıyor. Mami, Mami de orada. yirmi bir Yasin de yakın onlara. Bu arada şey vardı. Onlara yaklaşan yirmi bir Mehmet ekibi vardı onlara yakın. Bomba oynuyor. yirmi bir Mehmet. Ama orada Tazen oradan tacda ateş edecek. Ne yapacak acaba? Ayın bir Musa nerede? Ayın bir Musa en akıllıca hareketi yaptı ve hala Ratka'da geziniyor. Arkadaşlarının lootunu aldı. Hemen Merkas'a geçiyorum. Merkas'ta Poçinki'de bir baygın. Merkas'a geçiyorum.
Ahmet yirmi bir ekibi burada. Hayır. Persi ekibi on üç B ekibiyle sıra çatışma içerisinde.
Burada Pers'ten bir baygın.
Persi ekibi on üç B ekibinin bir oyuncusunu bitirmiş, bir oyuncusunu baymış.
İki oyuncu baygın. Birini yazdı. Onlardan da bir baygın var sanki. Bunlardan iki. Birini daha almışlardı.
Persimet de şu anda infazlandı.
Pers Dexter'i aldı.
İki baygın on üç B sınıf ayakta. Az önceki maçın tek başına galibi aldılar ve on üç B ekibi oyuna erken veda eden ta-, takımlar arasında.
Sunuf'u da aldılar ve Pers Pers galiba ayrıldı buradan.
Az önceki galibiyetin ardından bu çok kötü oldu. Persi ekibi de az önceki maçın ikincisiydi bu arada.
Zaten aynen zaten Pers de şey kalmıştı, on üç B kalmıştı sona.
Aynen.
Bir de son son zaten son kalmıştı en sona.
Çünkü de ne oluyor izleyelim bir.
Herkes köşesine çekilmiş.
Ahmet yirmi bir ekibinde bir baygın var.
Mami birini aldı. Hamo birini baydı orada.
Bir infazları da var. İki kişi ayakta şu an.
on üçüncü takım iki kişi mi kalmış?
Hamo'yla Bager başlıyor.
Hamo Raş'ta
Hamo'dan çok güzel bir
ve Mo bir baygın.
drop shot. Bir kişi kaldı.
Ama rush atacak mı yukarıya? Ama rush attı yukarıya ama gözünden gör.
Hamoraş attı.
Ama bitirdi orayı.
Hamo aldı. Helal olsun Hamo. Hemen arkadaşını kurtarmayı oyna.
Arkadaşına gidecek herhalde ama.
Bu arada Çelebi aşiretinin oyuncuları e, bir oynar sonra
Çelebi aşireti çok yakın bu arada. Yasin Baygın mı orada? Yasin Baygın aynen.
Yasin Baygın.
Murat onu tutmuyor. Ona gitmiyor. Niye?
Murat değil Mami.
Murat kaçtı oradan.
Mami.
Murat onlardan haberdar değil ama. Mami. Mami.
Alfa ekibiyle bir tek onlar kaldı. Mami Yasin'i kurtaramazdı. Bu arada Alfa ekibi aynı anda iki takımla mücadele ediyormuş. Tebrik ediyoruz burada.
Mami uzaklaşmayı tercih etti herhalde.
Mami uzaklaştı. İsteseydi de Yasin'i kurtaramazdı zaten.
Yakınken alabilirdi aslında ama korktu herhalde. Görüyorlar diye oynamadı oraya. Bu arada tepenin yamacında
Bu, bu, burada Rafamu ekibinin son oyuncusu var. Tepede Tux Psikopat'a Pers ekibi oynayacak mı?
tepede doksan. Aynen oynuyorlar.
Fark ederlerse onu.
Pers ekibi oraya oynuyor. Burada çok yakın. Hemen fark edecekler.
Pers Salih'in ne geçelim.
Görüyorlar şu an. Gör, duydular aslında herhalde.
Hayır, e, hayır, e, airdrop'u.
Airdrop'a gidiyor da. Onlar airdrop kesmeye gidecek. Ve psikopat da çok yakın onlara.
Aman psikopat uzaklaş oradan.
Çok çok yakın.
Psikopat uzaklaş.
Psikopat uzaklaşmaya çalışıyor.
Bre. Ahmet Ümide mi konuş?
Onu gördüler ve psikopatı bitirdiler.
Hayır, psikopat fark ettiler. Psikopat öldü.
Pers, Pers'te kaç leş var?
Bak.
Takma dokuzuncu olarak veda etti.
Ben şimdi Ahmet Ümide konuş. Şimdi Ahmet'i şimdi.
Pers ekibi de iyi be.
Pers'te beş leş var.
beş leş var. Ama on üç B ekibini bitirdiler.
Evet.
Niye bitiriyorsun?
Mami de oradan geçiyor.
Evini Ahmet bitirmiş ki de tem tem sevi.
Mami de yağmurdan kaçarken doluya tutuldu. Burada ölmeden çıkarsa güzel olur.
Aferin.
Allah herkesin içinden içinden geçiyor Mami şu an. Onu fark ettiler Mami'ye sprey.
Aynen. Pers ekibi Mami'ye sprey atıyor.
Pers'ten bir Mami'ye bir sprey. Mami herhalde üç seti çekeyim derken oradan gitti belki de.
Olabilir.
Drop'taki üç seti çekeyim falan derken bak. Yeleği zaten kırık. Kaskı kırık.
Mami de güzel yer aldı ama Pers ekibi oynamayacak herhalde.
Mami süper yer aldı aslında. Pers Pers orayı almış, bırakmıyor. Bu arada Pers'le çatışacaklar şimdi on ikinci takım.
Aynen.
Gördüler.
A yirmi bir ekibiyle Pers ekibi çatışacak gibi. İkisinde de birer infaz var. Üç kişiler. Aman Eskral A V M'ni
Asil. Şu M iki yüz kırk dokuzu konuştur şimdi ya.
konuşturman lazım.
Çok yakın.
Eskral birkaç hasar aldı orada.
Sağdaki adamı fark etmemişti bu arada. Biz tabi görebiliyoruz ama uzaktan bir, bir araba gidiyor.
Bir bomba hasarında patladı.
Alfa ekibi. Alfa ekibi çatışmaya dahil olmak isteyecek mi?
Merhası, Merhası bayıldılar.
A yirmi bir ekibinde bir baygın. Murat aşağı oynuyor.
Murat arkadaşla mı oynayacak acaba? Yok. Rush'a çıkmış Murat hala.
Arkadaşlarını kurtarırlar da.
Pers ekibi çok avantajlı orada.
Murat Salih'i fark etmediyse sıkıntı.
Murat'ın da canı yok. Bu arada
Botlar ekibi de çok güzel herhalde.
botlar ekibi hiç çatışmaya girmedi. Farkında mısın?
Aynen.
Georgopol'un arka evlerini aldılar ya. Üst o şu koltuk evlerini oraya
Doğen am kuji karî am kuji iki leş alırsın. İki leş alırsın.
ikileş alırsın diyor. İnşallah alırsın. Kim kimden alırsa artık.
Sanırım buradan konuşuyorlar.
Burada ha şeyi basmışlar. Ela'yı basmışlar.
Hı, aynen.
Ela balkonda şu an.
Mahfuz Koç ile Doğan abi. Doğan abiden bir bomba denemesi derken Doğan abi baygın.
İki kişi bir bu bitirdiler.
Doğan abi infaz.
Bu arada Mahfuz Koç orada.
Mahfuz Koç oynuyor. Bu arada Eskral baygın.
Onu da aldı. Ela onu da aldı.
Miela. Alan dışından ölmeyelim. Aman aman. Alan iyi vuracak bu arada.
Bu arada Mami or- alanın ortasına aldı.
Ama on numara yer aldı da.
Üç, lang üç langar almış Mami.
A yirmi bir e, arkamızdaki.
Bir de orada botlar ekibi var.
Burada sanırım şimdi çatışacaklar.
Botlar da orada.
Hayır, hala aynı yerdeler.
Burada bir sprey birkaçtan.
Kralı öldürmüşler herhalde. Salih açılmak istiyor.
Bu arada da güzel bir çatışma.
Arabayla gittiler. Yapılabilecek en, en mantıklı hamle.
Evet. Aynen. Asil, asil takımı kaçtı oradan. Alana oynadı. Hiç oralı olmadılar.
Böyle durumlarda ekibi alsan bile alana ölüyorsun.
Bu arada Mami'ye mi oynayacaklar artık direktmen? Öyle gözüküyor sanki. Only de orada.
Mami'ye de çok yakın değiller.
Bu arada birini bayıldılar mı orada yolda? Yolda bir baygın vermişler baksana Murat'a. Murat'ları bitirdiler mi?
Bitirdiler herhalde.
Aynen. yirmi bir Murat'ı bitirdiler herhalde.
A yirmi bir ekibi bitti bu arada. Aynen.
Alfa ekibi alanda. Sonlarında Ela var, önlerinde Mami Veys.
Alfa'da sadece
Bu arada e, Rafamu ekibinde Musa'yı fark etmedi mi Persi ekibi?
İskoç ayrılmış orada. Orada unuttular Musa'yı. Musa hiç sıkmadı aslında. Pers şu an onu görebilir.
Persi ekibi sağdan oynasaydı onu fark ederdi.
Pers de. Aynen. Pers oraya hiç oynamadı.
Bakalım Persi ekibi hangi ekibi arkalamak zorunda kalacak. Alfa ekibiyle karşılaşacağını düş- düşünüyorum.
Pers herkese meydan okuyor bu arada. Bu arada Pers Pers bayağı hasar aldı.
Persi ekibinde bir baygın.
Bir baygın verdi Pers. Hiç dönmedi baygınlığa.
Mami ama
Mami'ye gittiler. Mami'ye kafa attılar. Mami onları Mami izlesin. Bu arada Pers'ten Salih de baygın.
Mami Persi Salih'i de indirdi. Sadece Aruç Frost ayakta. Rushlayacak mı Mami? Rushlayacak Mami?
Mami Raş'a çıktı bu arada. Aynen. Bu böyle izle. Aynen buradan izle. Mami Mami kaybettiler.
Mami daha on canlı adamı alamadan öldü.
Pers Mami'yi aldı.
Geçmiş olsun. Takımı altıncı olarak veda etti. Yakınlarında Mi Ela var. E, Ayrım bir Rafambu ekibinde Musa var. Burada botlar ekibi ile Alfa ekibi çatışıyor.
Botlar ekibi Mami'yi aldı.
Alfa ekibi botlar ekibinden Davud'u aldı.
Botlar ekibine bir baygın verdiler.
Thanos D P ile oynuyor. Spreyler. Alfa ekibi çok kötü yerde bu arada.
Çok hasar ver, aldılar bu arada.
Alana oynamaları lazım. Baygınları var.
Bir baygın bu arada.
Ah be.
Alandan gidecek sanki onlar.
Ela Ela ayın bir Musa'ya mı oynuyor?
Ela ile Musa tek kalmış ikisi de zaten. Birbirine oynasınlar.
M- Musa arkalarsa bu arada alabilir. A- alamadı mı?
Bu arada arkadan yo Musa aldı on, yo Salih aldı.
Al. Hayır, Pers Salih aldı. Helal olsun.
Salih Ela'yı aldı orada.
Şu an alandaki tek isim Musa ve on numara yeri var.
İkisi kişi Musa. Bot ekibi hepsi ayakta şu an. Bot ekibi çok avantajlı şu an. Hepsi ayakta.
Alfa ekibi hala botlar ekibine saldırıyor. Alana oynamak zorundalar. Arabaları patlamış.
Hafif bir baygın daha.
Tebrikler Afif.
Bitir o baygınlığı. Bitirebilecek.
Bitirmeye çalışacak da. Hmm.
Sisten göremiyor hafif.
Sistem göremiyor.
Zaten yanlışlıkla baymıştı.
Bu arada Hamo açılmış. Hamo ekibin
Bu arada hafif bitiriyor baygınlığı ama bitirmeye çalışıyor.
Hamo ekibi taşıyabilir.
Onlar da alan dışı bu arada.
Aynen.
Sanırım alsalar da alana ölecekler.
Kamuyu da bitirdiler ve Alfa, Alfa ekibi de oyuna veda ediyor.
Alfa ekibi oyuna veda ediyor.
Dördüncü olarak.
Şu an sadece üç ekip var. bir iki
bir, iki ve dört.
dört şeklinde.
V C alana mı düşecek? V C alana düşecek gibi.
Persi Salih Iron birin son adamını da öldürdü.
Thanos, Thanos'u bir düşürdüler. Salih Thanos'u düşürdü.
Persi ekibinin aldığı bir baygın var.
Davut'u da aldı.
iki, iki, iki baygın oldu.
iki, iki baygın.
Çok açıkta yakalandılar. Baygınları yazmaya çalışacak ama
Davut'u mu tutacak? Davut'u tutacak aynen.
Persi ekibi açılsaydı çok çok rahat alabilirdi.
Pers ekibi hafif
Aynen açılıyorlar şu anda.
sağa açıyor. Sola açmaları lazımdı işte. Yok şimdi arabayla devam et. Arabayla.
Araba çok sıkıntılı olur. Bir öndeki ağacı alırsa soldaki ağacı.
Tam önlerini kesmişler bu arada Pers ekibi. Pers ekibi şey de aldı mı? Aynen sanki şey de almışlar ha. Musa.
Aynen Musa'yı az önce, az önce yazdılar.
Thanos'tan D P denemesi herhalde.
Aman Afif aman.
Bu arada Afif. Afif güzel yer aldı.
Afif Arıç Frosty fark etmemiş herhalde. Ve düştü Afif.
Davut açılmış sağdan.
Davut açılmış.
Davut'tan bir sprey.
Taşıyacak mı? Çok güzel bomba attı.
Bu arada Davut da baydılar. Davut'u yazacaklar mı?
Davut da baygın.
Yazdılar sanki.
Hayır yazamadılar. Evet açılmışlar ve Persi ekibi çok avantajlı
Sprey, sprey yok. Şey sisleri yok herhalde. Satmıyorlar. Pers ekibi çok avantajlı. Hepsini bir ağaca kilitledi şu an.
durumda. Açılırlarsa çok avantajlı olabilirler diye söylemiştim.
Of, bir molot, bir molotofta hepsi bitti. Pers ekibi.